Evet, bir salı gününden herkese merhaba. 24 Haziran. Bugün önemli bir gelişme var. Tabii Trump tarafından Amerika'dan gelen bir açıklama var. Buna da Bitcoin çok pozitif bir tepki verdi. İsrail-İran arasında bir ateşkes anlaşması olduğu söyleniyor. Tabii seste görüntüde bir sıkıntı yoktur. Biraz geç başladım, kusurumuza bakmayın. Şimdi son durum ne? Şuradan bir uyarı yazımızı da açalım. Arkadaşlar özür diliyorum hemen. Sonra yaparız. Evet. Uyarı yazımızı da şöyle bir karşınıza çıkartalım. Piyasalar toparlandı. Yani altcoin'ler bir anda SEI olsun, Aptos olsun birçok coin %15'in üzerinde hızlı bir toparlanma evresi verdi. Bu güzel. Bitcoin 101.000 üzerinde. Hatırlarsanız bir aydır dediğim nokta vardı. 98-99 bine gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylemiştim. Dün itibariyle oraya geldi ama hızlı bir toparlanan bir Bitcoin gördük. Evet, biraz telaşlı bir yayın başlattık, kusurumuza bakmayın. Şimdi öncelikle bir Bitcoin değerlendireceğiz. Ardından altcoin'ler verilerini ortaya koyacağız. Sonra ne yapacağız? Sizden gelen isteklerinizi tek tek cevaplayacağım. Hatırlarsanız en sonki yayında bir Alpa coin'i söylemiştik. O yani 24 saat olmadan %30'un üzerinde bir kar verdi. Kar satışımızı yaptık. Yani 24 saat bile değil. 7 saat sonra bir anda %30. Yani bugün değil bakın. Bugün evet birçok coin güzel yükseldi ama dünkü o düşüşte hatırlarsanız Donkey aldım. Hem Telegram grubunda yazdım. Bakın burada da gösterelim. Dün Donkey dedik, %25, %30 kar verdi. Satana hayırlı uğurlu olsun dedik. Yani canlı yayındayken zaten söyledik. 12 bandında alacaksın dedim. %25, %30'da da kar satışlarınızı yapın. Hocam nereden çıkın demeyin dedik. Güzel bir kar. Hala %25, %30 kar marjını koruyor. Bakalım. Bakalım neyse şöyle bir Bitcoin'e değinelim. Ondan sonra yine Alfa kısmındaki pozitif coin'lere değineceğiz. Alfa kısmında çok güzel karlar yaptık. Bakın son bir aydır herkes kan ağlarken bazı alfa coin'lerinde 3-4 kat geldi. Bazılarında 2 kat geldi. Kaç kez vur kaç yapmanızı söyledik. Çıkış yerlerinde, giriş yerlerinde yazdık. Gorilla da vardı. Gorilla da güzel bir yere düşmüştü. Oradan da bir güzel bir kar oranı var. Şimdi evet Bitcoin'e değineceğiz. Hocam onu yaptınız, bunu yaptınız ama piyasa kan alıyor. Haklısınız. Yani alfa kısmına da öyle çok büyük paralar atmadım yani. 30 dolar, 40 dolar yani aldığım coin'e öyle çok yüklü bir miktar almıyorum. Çünkü orada hacimler küçük. Bitcoin'e değinelim. Evet, Bitcoin ne yapıyor? 105.000. Yani buralarda biraz durulabilir. Buralarda biraz soluklanabilir arkadaşlar 105.000'de.
Yani bir önümüzü görelim. Evet, Trump tarafından bir ateşkes anlaşması var ama ateşkes öncesi <clears throat> İran'da, İsrail'de rahat durmayıp birbirlerini bombaladılar. Yani saatler kala. O yüzden yani oradaki bir ateşkes sözü özellikle İsrail tarafına hiç güvenmiyoruz. Pek inandırıcı gelmiyor ama piyasalar bunu gerçekten çok pozitif fiyatladı. Bakın buradayken hatırlarsanız 110-111 bindeyken herkes 115-120 bini konuşuyor. Biz ne dedik? Ben aşağıyı bekliyorum. 100 bin, hatta iğnelemelerle beraber 98-99 gelecek arkadaşım dedik. Gelmiş mi? İğneleme kısmına bakalım. 98 bin dediğimiz noktaya gelmiş. Oradan da güzel bir dönüş sinyali yapmış. Al sinyalini yakmış ama yani 105'in biraz üzeri, yani buralarda biraz soluklanmasını beklerim. Yani işin gerçeğini söylemek gerekirse. Buralarda biraz soluklanmasını beklerim. Hatta 103-104 bandına geri çekilebilir. Yani hızlı giden bir Bitcoin tehlike demektir. Yani neden? Çünkü hızlı giderse altlar peşinden yetişemez. Ondan sonra bir düzeltme yaptığında da altlar zaten biliyorsunuz 2025 yılında Bitcoin 1 çıktıysa altlar 2 düştü. Bitcoin 1 düştüyse altlar 3-4 düştü. O duruma girebiliriz. O yüzden yavaş yavaş gitsin. Yani ben buradan 110-111 bandından ziyade biraz daha yataya bağlayan bir Bitcoin bekliyorum. Şimdi önemli nokta, evet, Ethereum buradan tepki almış. Buranın üzerindeyiz. Hatta en sonki yayında buranın altındayız ama her şey bitti değil. Buradan bir an evvel çıkabiliriz demiştik. O noktaya gelmişiz. Buradaki, özür diliyorum, acele olarak girdim. Yayında acele olarak açınca bir yudumlayalım dedik kahveye. Şimdi ne diyordu? Ethereum'un Bitcoin paritesinde şimdilik bir nevi pozitif. Yani 22 bandının üzerindeyiz ama altcoin'leri hareket ettirecek bir Ethereum nereden sonra hareket ettirebilir? 2600 00 2600 bandı. Bakın dolar paritesinde demiyorum, Bitcoin paritesi. Asıl altcoin'ler şu noktadan sonra hareketlenecektir. Hem de düşen trend artık kırılmış olur. Uzun vadeli bir düşen trendimiz var. Bakın kısa vadeli düşen trendi kırdık. Nasıl sert hareket ettiysek ki bu süreçte <clears throat> Ethereum üzerindeki birçok coin çok güzel karlar vermişti. Diğer meme tokenler. Yine aynı tablo olabilir mi? Olabilmesi için 00 2600 bandını yukarı yönlü kıran bir Ethereum görmemiz lazım. Dolar paritesinde ise yani Ethereum Bitcoin paritesinde hocam biz takip edemiyoruz diyenler varsa da dolar paritesi olarak 2800-2900 bandı üzerinde kapanış yapan bir Ethereum olması lazım. Evet, şöyle bir chat ekranına dönelim. STRK'ye bakalım Serkan hocam. Seste görüntüde bir sıkıntı yok. Haftalığa bir bakalım. Neyin haftalığına? Bitcoin'in haftalığına bakacağız Serkan hocam.
Şöyle bir altcoin verilerini tamamen bir yorumlayalım. Ondan sonra oralara gidelim. Şimdi Total 3'te pozitif mi? Yani ben özellikle 843 bandı üzerine kalıcı olursa daha pozitif olurum. Total 3 güzel hızlı bir toparlanma gösteriyor ama belki buralarda yani Bitcoin bu sert hareketinden sonra buralarda biraz oyalanma süreci, biraz geri çekilme süreci olabilir. Evet, Others kısmında Total 3'te benzerlik gösteriyor. Yani aşağı yukarı evet aynı. Others'la şey aynı. Ne dersiniz? Total 3 kısmı. Dominance bugün biraz geri çekildi. Yani nihayet ama yani hala 64'ün üzerindeyiz. 62 kırılmamış. 60, özellikle 60 bandının aşağısında altcoin'lerde. Evet, güzel günler, güzel tablolar olur. Ama Bitcoin'in dominansı 65'teyken öyle çok fazla ümit içerisine girmeyelim. Şimdi genel olarak altcoin'ler için ne dedik? Tabii bazı coin'leri incelerken de bunu değinebiliriz. Hatırlarsanız pazar günkü yayınımızda şunu demiştik. Birçok coin alt desteğinde ama savaşın tehlikesi devam ediyor. Ama hızlı da toparlayacaklarını ümit ediyorum demiştik. Oradan bir toparlanma. Şimdi genel olarak altcoin'ler için ne diyebiliriz? Yani bugün hepsi çok güzel yükseldi. Yani bugün hepsi güzel yükseldi. Biraz kar satışları olabilir ama ilerleyen günlerde dominansiyonun düşmesiyle de pozitif olabiliriz. Başka bir şey diyemem. Yani <laughs> savaş devam ederken öyle çok pozitif bir tablo koyamayız. Şunun bir haftalığına da bir bakalım da. Serkan Hoca haftalık dedi. Yani haftalıkta çok net bir dönüş mumu var. Yani bak bir haftada verdiğini bir günde zınk diye almış. Evet. Haftalıkta al sinyali devam ediyor yani. Tam burada sata dönerken al sinyali tekrardan devam ediyor gösteriyor. Ya burada açıkçası yani 100 bin altında çok fazla gün geçirmeyeceğimizi söyledik. 24 saatle geçirmeden hızlı bir Bitcoin toparlandı. Yani burada ne diyebiliriz? Yani 110 kırılmadan artık bir üst range'leri konuşmamız mümkün değil. Bir dahi denişinde kırabilir mi? Kırmaya çok istekli bir Bitcoin olur. Bir daha denerse. Çünkü neden? Savaş geldi. Bilmem ne oldu. Bilmem ne oldu. Bitcoin düşmedi. Bitcoin 100 binin aşağısına düşmüyorsa artık millet der ki evet 110 bine bir daha sefere geldiğinde burayı kırıp yukarı yönlü hareket edebilir. Şimdi chat ekranına döneceğiz. STRK'da günlük haftalık bakalım hocam demiş. Tamam bakalım. Sigarayı ters yakıyorum. AMP'ye bakar mısınız demişler İbrahim hocam. Bakalım. Şimdi şu chat ekranına da yazalım. Canlı yayın başladı diyelim.
Neyse STRK ile mi başlayalım? Haydi. STRK elimde var da yani çok kötü performans sergiliyor. Yani buranın da altında kırması. Yani ne diyeyim, STRK ne yapıyor? Al sinyalini yakmış gibi. Yani 19-20 bandına doğru bir hareket gerçekleşebilir. Yani STRK yükselecekse artık 33 bandından sonra yükselir. Yani asıl güçlü range burası. Diplerden aldıysan Serkan hocam. Tamam bak buralar kar satışı olur bak. Bu noktalar 32. Ne yaparsın? Burada kar satışı yaparsın. Geri çekilmede pozisyon kovalarsın. Ha, baktın kırıyor. O zaman ne yaparsın? Riskini azaltmış olursun. Buradan tepki almıyor dersin. Üstten girersin. Ama biz de Serkan Hoca da bilir. Yabancı değil yani. Güçlü destekle karşımıza ileride güçlü bir direnç olarak çıkar. İki, ondan önce tabii bir direnç noktamız var. 18-19 bandı 0. Günlüğüne de bir bakalım. Haftalıkta al sinyalini yakmış bugün. Günlükte de al sinyalini yakmış ama buranın üzerinde kalıcı olacak mı yani? Belki ufak bir kırmızı mum, pardon kalem açık kalmış. Belki şurada ufak bir kırmızı mum buranın üzerinde kaldıktan sonra artık yani yukarı yönlü hareketlerini yapar diye düşünüyorum. AMP'ye bir bakalım. AMP'ye. AMP ne yapıyor? AMP al sinyalini yakmış. Güzel dönüş mumlarını vermiş. %10. Yani çok tuhaf bir grafiği var ya. Çok fazla iğneleme yapıyor yukarı. Ama gerisini getiremiyor. Atıyor, geri çekiliyor. Atıyor, geri çekiliyor. Atıyor, geri çekiliyor. Düşerken de düşüyor, yukarı atıyor. Düşüyor, yukarı atıyor. Düşüyor, yukarı atıyor. Zikzak modeli var bunda. Yani şimdilik bir şuranın 34-35 bandının üzerinde bir kalsın. Kalıcı olsun. Ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum. Da haftalık bir tablosuna da bir bakalım. Haftalıkta daha al sinyali yakmamış. Yani yakabilir. Yani özellikle 34-35 bandına geldiğinde yanma ihtimali yüksek. Diyeceklerim bunlar. Evet, şöyle bir ETHF'ye bir bakalım. ETHF bir bandının üzerine attı mı? Bir geri çekildi. Bir de Ethereum'un USDT paritesine bakalım. Yok, daha atamamış. Haftalıktan değil ama hala haftalıkta al sinyali devam ediyor. Sat sinyaline bile dönmüş. Günlükte bir sat al sinyali var. Yani ETHF bir bandın üzerine atırsa tekrardan pozitif olur. Şimdilik bir banddan red yediğini görüyoruz. Yani gördüğüm tablo bu. Pengu, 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 Pengu. Geçen aklımdaydı.
1.80 bandına geldi ama oradan giremedim. O, güzel dönüş mumu atmış. Çok net. Bak, net bir dönüş mumu atmış. 78'lerden alanlar varsa <laughs> hayırlı olsun. <coughs> Evet şimdi Pengu ne yapıyor? Pengu pozitif gibi. Yani al sinyalini yakmış Pengu gider mi? Gidebilir. Özellikle 14 bandının altından sonra yolu açık olsun dersin. 15 bandı attı. 15 bandına dikkat etmemiz lazım. Lukiti'ye bakalım. Lukiti iyi yayınlar. Hocam Seyi hareketli ya. Seyi Korkut hocam hareketli. Lukiti'ye de bir bakarım. Bakın Albatros da vardı en sonki yayında. Hatırlarsanız Donkey demiştim bakın. Dün %30 civarında bir kar verdi. 8 saat içerisinde aldığım noktaydı, sattığım noktayı da yazdık. Sey'e bir bakalım. Sey'in hakkında, Aptos'un hakkında ve Solana'nın hakkında bir stabil coin projesi hakkında pozitif bir haber var. Amerika'da. Evet, Sey <laughs> satış konumunda, <laughs> direnç konumunda daha doğrusu, satış değil. Direnç konumunda. Bak buraya alırsa dediğim noktadan hafif bir satış yemiş. Saatliğe bakarsak görürsünüz. 28 bandını alırsa gözünü 33-34 bandında açabilir ama burayı alması demek güzel bir W demektir. Yani şu 28 bandına, 29 bandını alırsa güzel bir W çeker. Elimde var Sey. Zaten şurada müjdeyi vermiştik yani 16 bandını 40'tan sonra yoluna devam etmiş. Aptos'a bakalım da. Albatros senin coin aklımda. Aptos yok. Sei kadar pozitif değil. <laughs> Aptos hala öyle. 4.6 alacak da sonra tekrardan buralara gelecek falan filan. Hikaye çok bunda. Yani en kötü performans gösteren Aptos oldu. Yani en çok yıkıldığım noktalardan bir tanesi de Aptos. Tia'ya bir bakalım. Sonra <laughs> Albatros yabancı. Tia da Aptos'un benzer hareketini yapıyor. Bu da öyle taklit yapıyor. Al sinyali yakmış ama. Yani ben yani 2.8 bandında kırılmadan bir şey demem. Yani oralara kadar gelir mi bilmiyorum. Çok sert düştü yani. Çok çok sert düşen bir 1.3'e kadar düşen bir Tia var yani. İlginç. Evet şimdi Albatros'un Lukiti'sine bir bakalım. Lukiti buradayken satacaksınız dedik. Güzel tablo pozitif mi? Yani <laughs> şurayı alırsa pozitif olur. 1.5. 1.5'e dikkat edin. Kırılırsa yoluna devam eder. Kırılmamışsa biraz daha yataylıkta seyredebilir.
Yani gördüğüm nokta bu. Lukit'te güzel bir kar vermiş yani. Günlük pozitif ama yavaş yavaş aşırı alım noktasına geliyor. Haftalığa bakalım. Haftalıkta daha gidebilirim diyor. Gidebilirim diyor. Özellikle şurayı bir alırsam diyor. 1.5 alırsam Albatros diyor. Albatros'u zengin ederim diyor. Yani gördüğüm nokta bu. Evet. Şeye de bakacağız. Neye bakalım? Ölü taklidi yapan coinlere <laughs> bakalım. Pinsats. Yok. Hala hiçbir şey yok Pinsats'ta. Yolu çok uzun arkadaşım. 12-13 bandını alacak. Sonra yoluna devam edebilir. Ethereum'a bir bakacaktık ya. Ethereum USDT paritesine bakacak. Bak. Ethereum güzel dönüş mumları atıyor ama Ethereum şu 2800 bandını kırması lazım artık. İlginç. Arasa hiç sat sinyali vermemiş. Yani ben sat sinyali vermiştir diye düşündüm hafta hafta. Hafta hafta vermemiş de. Günlüğe bir bakalım. Günlükte daha al sinyali oluşmamış. Şimdi 2400 bandında bir ara range'i var. Zaten bakın şuradan gelen bir range alanı var. Hatta 2500 diyelim. 2500 üzerine atarsa tekrardan 2800 bandına doğru gider. Günlükte arasayın çok güzel düşürmüş ama. Yani buradan bir al sinyali yakıp yukarı yönlü hareket gelirse hızlı gelir. Dikkat etmemiz gerekir. Evet. <coughs> Osmo. Evet. Albatros ne zaman Osmo soracak diye beklemiştim. OMG'ye bakalım. AMP'ye baktık İbrahim Hocam. OMP'ye de bakalım ama Osmo'ya da bakalım. Çok hacimsiz bir coin ya bu. Heh, yani. Tablo ne diyor? Tablo ne diyor? Tabloda al sinyali var. Ama çok fazla ya hacimsiz yani. Şu tablodan net bir şey görüyoruz yani. Çok hacimsiz bir coin. Haftalığına bakmak istiyorum. Güzel desteğinden dönmüş bak. Şuraya dikkat etmem. Orta range burası arkadaşım. Bak, 24 bandı. 24 bandını alırsa 30 kaç şu range'i değiştireceğim artık. Şuralara doğru gidebilir yani. İkinci orta range'imiz burası. Haftalığına bir bakalım. Yani incelemesi zor bir coin. Grafiklerden de görebiliyorsunuz. Haftalıkta diyor ki haftalıkta al sinyali yaktım yakıyorum. Yakmış hatta. Yani bakalım gerisini getirecek mi? Ya gördüğüm nokta burayı da değiştireyim. Bak şuralardan bir red yeme oranı var. Buranın üzerinde gün kapanışı yapamıyor. 20 bandının üzerinde. Tabii sonraki range'imiz de burası. Yani çok fazla bir şey diyebileceğim bir coin değil. İbrahim Hocam yani çok <coughs> Ya inşallah daha boğa yaşamadık ki <laughs> ayı yaşayalım İbrahim Hocam. Yani daha maalesef bu ay yaşamadık altcoin'lerde ki ayı yaşayalım. Bakalım yani herkes zaten game over olmuş. Yani umudunu kesmiş bir piyasadayız. Evet, Osman'a bir bakalım. Yani OMG'de bir şey diyemem. Osman. Osman ne yapmış ya? Albatros Osman seni game over yapmış eğer. Yani aslında bu tablo birçok coin'de var da. Yani şurada bak, haftalıkta burada bir destek yapmış. Sonra şimdi karşımıza direnç olarak çıkabilir. Bak şu noktalar. Yok, günlükte bir şey yok. Günlükte bir şey yok. Yani o zaman neye bakarız? Burada bir trende bakarız. Yani şöyle bir trendimiz var. Albatros. Kısa vade. Bu da diyor ki 19 bandını alırsam bu düşen trendi kırmış olurum. Yukarıdaki güçlü range'im, en güçlü range'im de 36 bandı diyor. Tabi ara range'ler var. Ara range'ler var. Ama günlükte al sinyalini yakmış. Haftalıkta da yani haftalıkta da 3-6 tane kırmızı mum yakmış. Yani bir tane yeşil yak yani. O da hacimli olsun. Yani şöyle sert mumlar yaparsa da hiç şaşırmam. Gördüğüm tablo bu. Evet. Şöyle. Şimdi hangi coinlere bakalım? Şeye bakalım ya. Suya bir bakalım. Suyu ne yapıyor? Suyu yani güzel suyu. Suyu daha haftalıkta al sinyali yakmamış. Toparlar suyu yani. Ne zaman bir gün şu 4 bandı üzerinde kalıcı olursa yoluna devam eder. Şimdilik dönüş mumları var suyla. Bunun dışında başka bir şey diyemem. Yani. 4'ten gelmiş 2.8'e. Toparlayabilir. Toparlayabilir. Hızlı toparlar suyu. Daha önceleri öyle yaptı. Belki bu sefer bizi şaşırtır. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum yani. Suyu tarafında herhangi bir şey görmüyorum. Haftalıkta özellikle. Günlüğe bir bakalım. Günlükte al sinyalimiz var. Dün güzel bir mum atmış. Bugün biraz böyle kararsız. Ara range'i var bakın. Şu 2.8 üzerinde kalıcı olursa bu sefer yani bizi belki zorlayacak range'lerden bir tanesi 3.2 olabilir. Ondan sonra 4 bandı. Yani iki range'i var. Bakalım bu iki range'den sonra ne olur diye bekleyeceğiz. <coughs> Beni en çok şaşırtan coinlerden bir tanesi de Cats değil de. Ne yapmış bu Cats ya?
Coin'in ismini mi unuttuk ya? Şuradan bir Binance'ye bir bakalım. Alfa kısmına geleceğiz. Kati pardon. Kati'ye bakacağımıza başka coin'lere baktık. Kati yani bakalım 13 bandını alacak mı? Yani 13 bandını alırsa bunda da yine pozitif olabiliriz. Yani al sinyali var, dönüş mumları var. Bakalım gözünü yine burada açabilir yani. Hızlı hareket eden bir başka coinlerden bir tanesi de Kati. Evet. Başka şöyle chat ekranına bir bakalım. HFT Bio'ya bakacaktım bak. HFT'ye bakalım da Bio beni şaşırtan coinlerden bir tanesi yani. Cizi bir ara bunun arkasında duran söylemler yapmıştı ama ondan sonra <laughs> Cizi de durmayınca game over oldu. Yok yani bir şey yok. Öncelik nedir? 580 600 bandını bir almasını bekleyelim. Sonra ne zaman bir gün şuranın üzerinde kalacak 722, o zaman pozitif olabiliriz. Bu da çok gerilerde. Günlükte al sinyali var ama bu yetmez arkadaşlar. Haftalık gerekiyor. Haftalıkta kırmızı alan. Al beni diyor, al beni diyor ama kimsenin alacak gücü yok yani. Piyasa dönmediği sürece bir şey olmaz bu coin. Yani bir bandını alması lazım. İlk önce 800, ardından da bir bandı var. Şu range'imizi de atalım da. Yani belki ne yapıyor? Hiçbir şey gözükmüyor yani haftalıkta hiçbir şey yok. <laughs> Günlük tablosu daha kolay. Metin Tayfun Vural. Niku'ya bakalım. Dent öldü herhalde. Evet. Dentçiler buradaymış ya. HFT'ye bir bakalım da. Dent'e geçeriz Ömer Hocam. Evet, HFT. Evet, bakalım haftalıkta bir tık pozitifmiş gibi. Al sinyalinde yakmış HFT. Günlüğe bir bakalım. Yani günlükte yorumlayabileceğim bir tablo yok. Yani en fazla bunda Osmo gibi bir trend var. Düşen bir trend var. Yani şu trend. Şu anda tam trendin kırılım noktasında. Bakalım yani 570 band üzerinde kalıcı olursa trend kırılımı gelmiş olur. Günlükte evet al sinyali var. Haftalıkta da hafiften bir al sinyali yakmış durumda. NQ muydu?
Yanlış mı okuduk? NQ. Evet. NQ çıkmadı. Yanlış mı yazdık bilmiyorum ama NQ'yu göremedim. Dent'e bir bakalım. Bir zamanların en çok kazandıran coin'i. Dentçiler hala vardır piyasada. Bunun ekmeğini yemeyen kimse yoktur daha önce. Neyse şimdi Dent. Yok, Dent'te bir şey hareket yok hocam. Yani Dent'te yani önceliğimiz nedir? 680 bandının üzerinde kalıcı olması. Yani şu range'in üzerinde kalıcı olması. İlk direnç alanı burası. Burayı alırsa belki pozitif oluruz yani. Dönüşümü var mı derseniz bugün birçok baktığım coin'de dönüşümü var. Bu yükselişin biraz yani biraz durgunluğunu yaşıyorlar bugün. Gece gelen yükselişin. Evet. NQ'yu göremedim. MNQ. Evet, MNQ. Şimdi oldu bak. Evet, MNT, M. Ya ben mi yanlış okuyorum? Metin hocam MNQ. Evet. MNQ. Yok. MNQ da yok. Yani göremedim. USDT yazalım. Yok, göremiyorum. Çok ufak borsalarda olabilir. O yüzden neyse es geçelim. Evet. Hangi ilk çıkan MNQ. Hadi bir bakalım. <laughs> Coin de gerçi yani. Coin'i soruyorsunuz da. Evet. Nasdaq'a baktırıyor. Nasdaq endeksine baktırıyor. Neyse biz coin inceliyoruz şimdi. Şimdi başka başka bir coin var mı? Metin hocam kusura bakmayın. Evet yani çıkmıyorsa çıkmıyor. Şansımız var. Coin değil bu. Nasdaq'a soruyorsunuz. Anladım. Şimdi Nasdaq'a inceleniyoruz yani. Evet şöyle yorumlara bir bakalım. Şeye bir bakalım. Alfa kısmına bir bakalım. Alfa kısmında ne var? Donkey ne yapmış? Donkey buradayken alın dedik. Bakın 12 00 12. Dememizden bakın bunlar birer saatlik. 24 saatte olmadan 15 band. %30'a yakın güzel bir kar verdi. Kar satışı yaptık. Peki ne yapıyor? Ne yapıyor? Öncelikle bir yani 15 bandı üzerinde kalıcı olursa bu sefer tekrardan bir 23 bandına gidebilir Donkey. Donkey'i inceleyelim.
Evet, bir bağlantıda kopukluk oldu. Özür dilerim. Şimdi normale döndü. Şimdi Donkey'i inceliyorduk. Donkey ne yapıyor? Yani buralar alım fırsatı olduğunu söylemiştik daha önce. Öncelikle bir şurayı bir alsın. Yani şu 15 bandının üzerine kalırsa tekrardan şu banda doğru, yani 22-23 bandına doğru hareket edebilir. Oralara dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında Donkey'de de günlükte al sinyali yakmış. Peki alfa kısmından alabileceğimiz coin var mı? Bak gorilla demiştik. Gorilla alım noktasında demiştik. Buralardaki. 26'dan 38'e kadar çıkmış. Yani güzel bir oran. %40, %50. Şimdi Jagger alım konumunda hala. Kük burayı alırsa bak Kük ne yapmış? Kük ilginç bir şey yapıyor. Ben bir şey yapmam. <laughs> Böyle bir tarz bir harekette bir şey yapmam. Ondan sonra neyimiz var? Şöyle bir bakayım. Ghibli olabilir mi? Pray olabilir mi? Gorilla gidiyor. Donkey arkasından gelecek mi? Şöyle BNB kart bak. BNB kartta kök güzel duruyor da kök bir şeyler yapıyor arka planda, anlamadım. Yani 20 bandını alırsa coin gider. Yani yukarı yönlü hareket edebilir. İlk gideceği yerde 24 bantlar, 25 bantlar olur. Ona dikkat etmemiz lazım. 15 dakikalıkta dip sinyali vermiş. Evet, başka bir coin yoksa. Yok, sorun değil hocam. Metin hocam. Elimizden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Neyse, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.